Geliyor mu sesim?
Geliyor.
Kanka bensiz gitme amına koyayım. Ben map'i hiç bilmiyorum. Benim amına koyayım anlamadım.
Sağda biri olamaz.
Amına kodumu sana. <laughs> Senin partinde olduğumuz için hepsi çok iyi. Ben kendim oyuna girdiğimde M V P oluyorum amına koyayım. Ah siktir. İyi oyuncusun yoksa ya. İyi oyuncusun, iyi oyuncusun.
Legit oynuyor.
Kanka bayağı bir vurdum. doksan vurmuşum.
Aynen. Ay çok geç gördüm lan.
Ben görmedim bile amına koyayım.
Yok. İmkanı yoktu ya. Uf! Kanka bir şey diyeyim mi? Hileyim şu an. Kayıt aldım. Kanka buradaymış.
İyi.
Kanka buradaymış. Kes onu.
Ben onu alırım, sen rahat ol.
Helal.
İkisi de orada mı?
Kanka biri ikisi de beni sıkıştırıyor.
Ben gider kurarım o zaman.
Kanka. Kanka bu low mu değil mi bilmiyorum.
Nereye kuruluyor oğlum? Burası değil mi amına koyayım ben?
Kanka bomba bende. O yüzden oynaman lazım.
Ananı sikeyim.
Soldaydı en son. Hızlı oynasaydın infomuz vardı. Adam pompalısı var ya. Çok yakın köşelerde oynama. Tam o şeyde olabilir. Evet. Dediğim gibi. Skinim al, skinim al yerden. Tam altında.
Onu sikeyim. Diğerini görmedim. Biri orada, oranın sağındaydı hemen. Ha, orada, orada.
Siktir ya. Biri sarıda.
Ah amına koyayım. Oğlum nasıl ölmüyor amına koyayım? Kaç tane vurdun?
Nükleer arkası.
Helal.
Helal amına koyayım.
Siktir git.
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ana atlayamadım.
Oğlum burası ne güzelmiş lan. Hasiktir.
Mal.
<laughs>
Senin silahını almış. Sıçtım. Kötü pozisyona düştüm şu an.
Kanka. Niye?
Gördüm.
Helal amına koyayım.
ellinci şeyde sık vurabildim. Adam da ne kadar kötüymüş ya. Gel gel geliyor oradan. İndirdim birine.
Ya, o, kanka Kur'an çarpsın arkasını döner dönmez vurdu. Diğer yöne gidiyordu birden vurdu. Hile kanka. Hile kanka.
Aynen. Biliyordum ya. Yani beş yüz kırk hertz monitör falan herhalde. Ya amına koyayım çocuğu. Boş bomba. Ay siktirin gidin.
Helal amına koyayım.
Amına koyayım gittim bombaya bak.
<laughs> Kanka kardeşim ola.
Sen çıktın mı lan oyundan, ne oldu?
Yo.
Aynen de çıkıyorum.
Ananın amına koyayım senin. Kafanı sikeyim.
Kanka adam adama hit atamadım. Bayağı yarım saat.